Kimsiniz siz?
Ben Barbaros Hayreddin. Onlar da reislerim.
Tunus ve Cezayir'in kralı.
Cezayir ve Tunus'un kralı Sultan Süleyman Han'dır. Ben onun sadece reisiyim.
Biliyorum. Koskoca bir kralken kendi isteğinle Osmanlı'ya tabi oldun. Sıradan bir reis oldun.
Ben ne ettiysem devlet-i aliye için ettim. Ben krallık peşinde koşmadım. Sadece Cezayir ve Tunus'un fatihi oldum.
Benim meselem değil. Şimdi anlat. Neden buraya geldiniz?
Vazifem gizlidir.
Artık esirsiniz. Konuşmazsanız yaşamanıza izin verir miyim sanıyorsunuz?
Ölümden korkan adamlara mı benzeriz?
Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Yok.
Ya senin?
Başımı vuracak kılıç keskin olsun.
Asker, vurun başını.
Hakkınızı helal edin.
Salih, ölümden kurtulmak için diyeceğim bir şey var ise
Reis, ölmeden önce kalbimi kırma. Hakkını helal et, kafi.
helal olsun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Dur! Herkes dışarı çıksın. Çıkın dedim. Kalk ayağa. Yeniden konuşalım.
İmparatorum.
Anlat.
Efendim, söylediğiniz üzere Batista'nın peşine casuslarımızı gönderdik.
Nereye gitmiş?
Vatikan'a bağlı olan kaleye gitmiş.
Ne işi var orada?
Barbaros Hayreddin'le buluşmuş.
Hain köpek!
Efendim, esasen bilinen bir Türk denizcisiymiş.
Adı neymiş?
Salih Reis.
İstanbul'a haber gönderin. Amiral Dorya'ya durumu bildirin. Barbaros'un peşine düşsün. Batista'nın da cezasını kessin.